Merhaba arkadaşlar. Bugün Mart sistemini inceleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben geçen videomda bir uyarı yapmıştım Mart sistemi ile ilgili. Daha çok uzun zaman olduğunu söyledim size ve sistemin değişebileceğini söyledim. Hem de birden fazla kez değişebileceğini söyledim, bir sürü kez. Şimdi sistem biraz değişti gördüğüm kadarıyla ama ben sizden bir inceleyeceğim şimdi. Arkadaşlar, 28 Şubat'tan itibaren başlıyoruz. Şimdi 1 Mart'ta bir şey yoktu. Bunu biliyoruz. 1 Mart'ta bir şey yoktu yani. Henüz çok soğuk havalar gelmiyordu Türkiye'ye. Hatırladığım kadarıyla 3-4 Mart'tan sonra başlıyordu. Şimdi 3-4 Mart'tan sonrasına bir bakacağız. Şöyle 2 Mart'a geçelim. 3 Mart'ta bir şey yok. Arkadaşlar bir şey yok derken yine var ama o kadar soğuk değil yani bu havalar. O yüzden böyle çok bir şey yok diyorum. Çünkü bakın burada -1 diyor ya. Bu bulut sıcaklığı. Bulut yani 1500 kilometre yukarıdaki sıcak. Yani bu yeryüzüne indiğinde yine en az bir 5-6 derece yapacaktır. Yani kar soğuğu yapmayacaktır. Şimdi geçiyoruz biraz da. Evet, biraz daha Avrupa'dan doğru sanki bir Trakya'dan giriş yapıyor soğuk hava. Gördüğünüz gibi İstanbul, Bursa, Çanakkale, Balıkesir, İzmir'in çok az bir kısmını galiba içine alıyor gibi. Belki buralarda İstanbul çevresinde, Trakya çevresinde bir kar yağışı görebiliriz. Zor da olsa. Şimdi 4 Mart'tan bahsediyorum bu arada. Şimdi 5 Mart'a geçelim. 5 Mart'ta arkadaşlar Batı Karadeniz. Batı Karadeniz, İstanbul, Bursa, Çanakkale, Balıkesir. Buralar şu görüldüğü mor yer. Buralar 5 Mart'ta güzel bir kar alabilir. Yani ama arkadaşlar sistem çok bozuldu. Gerçekten çok bozuldu. Yani aslında bozulmadı. Ama şu anda sistemimize bir kısmı geliyor. Yani geliyor da diyemem. Yani şimdi çoğu YouTuber şöyle başlık atıyor. Yani başlık atıyor. Evet, başlık atıyor ve küçük resmini öyle koyuyor. Videonun resmini koyuyor ki Mart'ta kar geliyor. Yoğun kar geliyor. Abi kesin değil. Kesin mi bu iş değil. Yani niye clickbait yapıyorsunuz ki? Yani isteyen yoruma istediğini yazsın. Bu benim yani özgür bir platform YouTube. Benim videoma da istediğinizi yazabilirsiniz ama gerek var mı yani? İnsanları kandırmaya gerek var mı? Mesela ben de bu videonun başına yazsam ki Mart'ta 50 santim kar geliyor. Eminim videom en az 10.000 görüntüleme alacak ama yapmıyorum. Ben diyor ki Mart'ta kar gelecek biliyorum. O yüzden insanlar da tercih etmiyor izlemeyi. İnsanlar çünkü onu olumlu konuşanları seviyor. Yani bu adam olumlu konuşuyor mu? Video başlığı olumlu mu? Gireyim buna. Bu kesin değil, buna girmeye gerek yok diye düşünüyor. Clickbait yapsam ben de izlenirim yani en az 7000 8000 izlenirim ama gerek duymuyorum. Clickbait yapmadığım için en son videoma beraber bakalım. Arkadaşlar en son videoma bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 3561 görüntüleme. Yani bu çok ahım şahım bir görüntüleme değil. Başlığını ne koymuşum? Mart'ta kar gelebilir.
Mart sistemini inceliyoruz. Mart'ta kar gelebilir yazdım. Yani Mart'ta kar geliyor yazmadım. Gelecek yazmadım. Gelebilir. Yani ben bu başlıktan beraber 3500 üzerinde buraya atsaydım şöyle bir başlık eğer. Mart'ta kar kesin geliyor veya Mart'ta kar geliyor. 50 santim kar görebiliriz yazsaydım eminim ki en az 7000 izlenme alacaktım. Neyse arkadaşlar geçelim o işi. Şimdi Mart sistemini inceliyorduk biz. Devam edelim. Arkadaşlar 5 Mart'ta şöyle bir soğuk hava atağı bekleniyor. Batı Karadeniz'e ve Trakya'nın ortasında şöyle gördüğünüz gibi. Bir kısmı Doğu Karadeniz'e de yayılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha gidelim. Arkadaşlar acil bir işim çıktı ve videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar 5 Mart'ta kalmıştık en son değil mi? Evet. Şimdi 5 Mart'ta dediğim gibi Batı Karadeniz ve Trakya'ya kadar, hatta Doğu Karadeniz'e de uzanıyor. Bu bölge alabilir kar. Yani soğuk hava dalgası şu anda görünüyor burada. Biraz daha gidelim 6 Mart'a. Arkadaşlar 6 Mart'ta da şuradan yapalım hatta. 6 Mart'ta da gördüğünüz gibi şöyle sistem biraz daha basınç yüzünden kayboluyor gibi. Samsun çevresine gidiyor. Samsun, ondan sonra Sinop, Kastamonu'nun bir kısmı, Trabzon'un bir kısmı bu şekilde görünüyor. Böyle biraz daha şey yaptığımızda, yani şu anda Doğu Karadeniz'de gösteriyor sistem arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidiyor içlere doğru. İç Anadolu'ya doğru gidiyor. 7 Mart'a geçtiğimiz zaman 6 Mart, evet 6 Mart'ta biraz daha ilerlediğimiz zaman zaten o dev soğuk hava dalgaları şu anda Türkiye'de yok maalesef. 7 Mart diyelim. 7 Mart Kayseri'nin çevrelerinde biraz var arkadaşlar soğuk hava. 8 Mart'a kadar gidelim ve 8 Mart'ta biraz daha sıcak hava dalgaları girmeye başlıyor. Arkadaşlar ama sıcak hava dalgası şu anda girmeye başlıyor derken yani dediğim gibi hiçbir zaman umutlanmamamız gerekiyor. Kötü bir şey de olabilir, iyi bir şey de olabilir, yani bunu bilemeyiz. Umutlanmamamız lazım. Yani şöyle diyeyim size. Şimdi bu sistemin Türkiye'ye girme ihtimali %20, %30 civarı. Diyorum zaten bunu her videoda. Bu yüzdenin biraz daha artması için yani %40, %50 olacak, yani yarı yarıya olsun. Girme ihtimali yarı yarıya olsun. Şu anda yüksek ihtimalle %80, %70 ihtimalle Azerbaycan'a kayacak sistem. Yani kaymayacak, şu anda rotası orası. Ama hadi olur da kayar bize gelir bilemem. O kadarını bilemem ama bize bir kısmı bile gelse güzel kar yağışı bırakacağından eminim. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Bir de isterseniz bir Windy'ye bakalım. Evet arkadaşlar Windy'ye geldik şimdi. Arkadaşlar Windy'de şöyle bir yeni kar dediğimiz zaman, pardon, kar. Arkadaşlar şu anda kar dediğimiz zaman kar görünmüyor burada maalesef. Hatta kar derinliği diyelim.
Yani yeni kar görünmüyor ama şu anlık erimeyen karları görmek istediğimiz zaman görebiliyoruz. Yani erimeyen kar. Mesela ben Trabzon'da oturuyorum şu anda. Şu anda sahil kısmında gram kar görmüyorum. Yok yani, kar yok sahilde. Ve burada da öyle gösteriyor. Arkadaşlar yani böyle. Şimdi Türkiye geneline geçtiğimiz zaman Türkiye geneli bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Zaten İzmir'de şu anda 11 derece sıcaklık var. İstanbul'da 8 dereceye çıkmış durumda. Buralarda da zaten kar duracağını pek de düşünmüyordum ben. Mersin nereden çıktı? Mardin 5 derece, Şanlıurfa 7 derece, Şırnak 1 derece. Malatya bakın. Arkadaşlar Diyarbakır'da yağıyor diyen arkadaşlarım vardı ve yağmış gerçekten ama çok fazla görünmüyor burada. Arkadaşlar ben Windy'ye de çok güvenmiyorum aslında ama yani yapacak bir şey yok. Yani hiç yoktan iyidir. Hiç hava durumu programı da olmayabilirdi yani. Bu sonraki 12 saat. Şöyle bir yeni kar diyelim bakalım kar yağması muhtemel mi? Önümüzdeki birkaç günde. Son 12 saatte, sonraki 12 saatte bir şey yok henüz.
Arkadaşlar sonraki 12 saatte bir kar görünmüyor. Sonraki 24 saat diyelim. Yine bir kar yok. Sonraki 3 gün kar yok. Sonraki 5 gün Doğu bölgemizde biraz artıyor şöyle. Ve Doğu Anadolu'da Van ve Hakkari çevresinde artıyor biraz. Sonraki 10 gün diyelim. Yani sonraki 10 günde bir umut var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çoğu yerimizde hafif kar örtüleri oluşmaya başlıyor. Ama arkadaşlar vade uzun. Bakacağız neyin ne olacağına. Beklemekten başka yapacağımız bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.